Bugünkü dünyaya baktığımız zaman Mehdi, Deccal, Sufyan konularını daha net anlayabiliyoruz. Ama neden Müslümanların geneli bu konulardan habersizler ya da umursamıyorlar? Bu iman zafiyeti mi? Değil. İmanın şartlarından değil bu meselelerle meşgul olmak. Yani Mehdi, Deccal, Sufyan meseleleriyle meşgul olmak imani bir mesele değil. Bir farz değil yani bunlarla. Bunlar vacip de değil. Ancak sünnettir. İtiraz etmemek lazım. Çünkü bu sahada hadisler varit olmuştur. Sahih hadisler vardır. İtiraz etmemek şartıyla bilmiyorum diyebilir. Onda hiçbir kusur yok yani. Müslümanların geneli neden? Genel daima öyle olur yani. Genelden ne beklersin ki sen?